Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda da sizlere mera bulurken nelere dikkat ettiğimi, hangi kriterleri göz önüne aldığımı anlatmak istiyorum. Nasıl mantık yürüttüğümü sizlere somut olayda göstermek istiyorum. Öncelikle bir duyuruyla başlayayım videoya. Allah nasip ederse Temmuz ayının dördü ile on dokuzu arasında Yunanistan'a on beş günlük karavanla tatil planımız var. üç tane farklı noktada konaklayarak, sahil sıfır yerlerde konaklayarak e, orada balık avları yapmayı planlıyorum. Şimdi öncelikle tatil planımı size anlatmak istiyorum. İlk gideceğimiz yer Yunanistan'ın Kavala kentinde Alexandros Camping. Neredesin? İşte buradasın. <clears throat> üç gün burada kalacağız arkadaşlar. Daha sonra buradan çıkarak Yunanistan'ın Halkidiki denilen şu bölgesine gideceğiz. Burası bizim e, Türkiye'nin Bodrum'u gibi bir yer diyorlar. Burada da şöyle Mitari Camping denilen kamp alanında üç gün kalacağız. Bundan sonra buradan çıkarak geleceğiz ve Oğuzani Camping karavan alanında da sekiz gün konaklayarak on beş günlük tatilimizi tamamlayacağız. Şimdi tabi tatil planında bizim için önemli şeylerden bir tanesi balık avını nerede yapacağız? Tatile gitmeden planlarımızı yaparken Mera'yı Google Earth'ten bulmaya çalışıyorum. Bunu da bulurken nelere bakıyorum, nasıl bakıyorum birlikte görmüş olalım. Şimdi benim için dört ana kriter var Mera'da. Birincisi tatlı su ağızları. İkincisi limanlar, mendirekler. Üçüncüsü kayalık alanlar. Dördüncüsü de balık çiftliklerinin olduğu yerler. Buraları tespit edip nereden giderim, nasıl giderim, iniş var mı, çıkış var mı, başka hangi e, aletleri kullanarak e, bunları tespit etmeye çalışıyorum. Size onları izah etmeye çalışayım. Ve üstadlar da e, benim söylediklerimi bir konu başlığı olarak alarak, daha üstüne koyarak tavsiyelerde bulunup işte şu bölgede de daha güzel avlar yapabilirsin, bu bölgede de e, balık iş yapabilir, e, Diye yorumlarda yardımcı olursa hem bana faydalı olmuş olur hem de bu videoyu izleyecek olan arkadaşlar da haritadan yerler bakarken nelere dikkat etmesi gerektiğini, hangi fikirleri takip etmesi gerektiğini daha iyi anlamış olur. Hepimize bir faydalı olmuş olur. Zaten bizim kanalımızın amacı bu. Adından da anlaşılacağı gibi At Çek Okulu. Burada hepimiz öğrenciyiz. Ben bir hoca değilim. Ben de öğreniyorum. Hep birlikte <clears throat> bakalım nasıl bir yaklaşımla e, harita üzerinden mera tespitinde bulunuyoruz. Bakalım. Şimdi öncelikle kamp alanını en yakın yerlerden başlayarak neleri tespit ettiğimi, nasıl tespit ettiğimi size izah etmeye çalışayım. Zaten kamp alanının kenarında şöyle bir tatlı su akarı var. Şöyle ağaçları görüyorsunuz. Bunlar mevsimsel olarak denize karışıyor ama bu e, uydu görüntüsünde buranın denize akmadığını görüyoruz. Ama yine de burada bir e, alan oluşmuş diye düşünüyorum. Burada kayalıklar falan da var. Muhtemelen e, günübirlik böyle e, çıkayım canım sıkıldı bir boşluk çocukla uyurken falan gelirim burada olta atarım diye düşünüyorum. Ama asıl e, meramız bu değil tabii ki. Buranın biraz doğusunda şöyle bir alan tespit ettim. Şöyle kayalıkları görüyorsunuz. Burada L R F ile çok güzel avlar yapabileceğimi tahmin ediyorum. Şimdi böyle bir alan tespit ettiğimde ilk yaptığım şey ne oluyor? Hemen onu izah edeyim size. Adını şuradan bakıyorum. Neo Karvali Port. Şimdi buradan Neo Karvali Port diye yazıp Neo Karvali Port drone görüntüleri yazıyorum mesela. Ve bu drone görüntülerinden Mera'nın uydu haricinde hangi görsele sahip olduğunu daha net anlıyorum. Şöyle birazcık gelelim. Şöyle gelelim. İşte o kayaların olduğu yeri göstereyim size. Görüyorsunuz az önce uydu görüntüsünden gördüğümüz kayaların drone görüntüsü bu şekilde. Yani çok güzel görüntüleri var. Yine buradan araçların geçiş yaptığını, araçla gidebileceğimizi görebiliyoruz. Şuradan arabayla gelmişler. Şu bölgede çok güzel bir alan var. Yine L R F ile şuradan denenebilir. Ee, özellikle e, şu bölgede, şunu kapatalım. Kayalıkların olduğu bölgede işte Hamfish Zıpır'ın işte bal karides rengi çalışabilir. Ee, Fujin Zigi'nin e, küçük sahteleri burada çalışabilir. Çakar sahte yine burada çupra, levrek gibi balıkları avlayabilir diye tahmin ediyorum.
Drone görüntülerinden de bu şekilde ipuçları elde ediyorum. Sonra gelelim birazcık daha uç kısımlardan, şuralardan açığa yine jiglerle denemeler yapabilirim diye tahmin ediyorum. Yine burada bir yeri işaretledim. Şöyle bir alan var. Ama buraları çok deneyeceğim zannetmiyorum. Zaten üç gün kalacağım. Yani en çok şansımın olabileceği yerleri denemek istiyorum. Şurada çok güzel bir alan tespit ettim. Yine şurası Kavala Port. Ee, burada da çok güzel bir alan var. Şurası. Şu bölgeler. Buralarda da e, verimli avlar çıkabileceğini tahmin ediyorum. Yine buralara geçiş varsa buralardan da atışlar denenebilir. Ama yine daha şöyle doğuya gittiğim zaman denizin içine girmiş şöyle bir kayalık bir alan tespit ettim. Yine araçta şuraya gelip şurası araç park yeri galiba. Ee, buradan buraya gelerek arabayı rahatlıkla bırakıp şuradan sağlı sollu, hatta uca gelerek birazcık daha içe doğru atışlar yapabilirim. Buralardan verim alabilirim diye umuyorum. Yine kayalık alanlardan şöyle tespit ettiğim çok güzel yerler var. Buralardan da verim alabilirim diye düşünüyorum. Şimdi en yakın yer bana şurası. Size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Mesela olta attığım zaman nereye kadar gider acaba diye de şuradan ölçüm yapabiliyorum. Şurada bir cetvel resmi var. Şu cetvel resminden mesela şuraya kadar gelip şuradan işte elli metre atabilirsem eğer diye düşündüğümde şu yarı çapta şuraları tarayabilecek kadar bir atış şansım olabilir. Jiglerde, daha ağır sahtelerde veyahut da spinle denemelerimde yine altmış yetmiş metrelere belki ulaşabilirsem şu kadar bir alanı tarayabiliyorum. Belki de göğüs çizmesi ya da kasık çizmesiyle şu taşların içine girerek birazcık daha alanı arttırabilirim. Yani ölçümü de hani oltamı atsam nereye gider ölçümünü de bu şekilde yapıyorum. Şimdi bunu kapatalım. Şimdi daha batıya giderken şöyle bir şey fark ettim. Burada şöyle bir yapı fark ettim. Bir baktım ki adına Mixadillo Maria Fish Farm. Fish Farm demek balık çiftliği demek. Baktım hemen adını şuradan Google'dan yazdım. Ee, Mixed Fish Farm Kavala diye arattım. Şöyle görselleri açtığımda baktım ki burada çupra üretiyorlar. Şöyle çok güzel fotoğrafları var. Bunu da yine acaba oraya gidiş var mı, yolu nasıl diye merak ettiğimde şuradan sokak görünümünden yaptığınızda, seçtiğinizde mavi olan hatlarda sokak görünümünü kullanabiliyorsunuz demektir. Şöyle bir baktığımda bir yolu var. İlerliyorum. Şuradan ufak bir köprü yapmışlar. Evet, buradan köprünün görüntüsünden balık çiftliğinin sularının denize birleştiğini oradan da rahatlıkla görebiliyorum. Ve bakıyorum buradan arabayla acaba girebilir miyim diye. Şöyle birazcık daha ilerleyeyim. Evet, buradan da arabayla geçebilirim diye umut ediyorum. Bir engel gözükmüyor. Ne yapıyorum? O zaman diyorum ki kendi kendime buraya gelirim. Arabayla şuraya kadar girerim. Buradan da atışlarla beraber şansımı denerim diye umuyorum. Tespit ettiğim yerlerden bir tanesi de buydu. <clears throat> Yine şurada bir liman. Bunlar dururken orayı dener miyim bilmiyorum ama şurada çok değişik bir yapı var. Şurada bir delta var. Şöyle görüyorsunuz. Tatlı su akmış, böyle değişik bir yapı oluşturmuş. Eğer buralara geçip buralarda da deneme şansım olursa buraları da denemek istiyorum açıkçası. Olur mu bilmiyorum. Siz üstadlar ne dersiniz? Buraları denemekte fayda var mı yok mu? Yorumlarınızı da belirtirseniz çok sevinirim. Zaten üç günlük bir kamp maceramız olacak. Burada burayı geçtikten sonra Mitari Camping alanına geçeceğiz. Mitari Camping şurada. Asıl mekan burası. Mitari Camping <clears throat> şöyle bir alana sahip. Şurası kamp alanı. Şurası kamp alanının denize giriş yerleri. Şurada da sınırı çekmişler dubalarla, yüzme için muhtemelen bir engel getirmişler. Oradan e, olta atmakta biraz zorlanacağız. Ama ne var? Şu bölge o e, sınır çekilen bölgenin dışında. Yani şu bölgeden atışlar yapabilirim. Şimdi drone görüntülerinde yine burayı izledim ve ayrıyetten de buranın sualtı görüntülerini merak ettim ve Mitari sualtı görüntüleri diye buraya yazdım. Şimdi burada ne oluyor? Sualtı görüntülerinden çekerken Şöyle videolarda telife girmesin diye çok da açmak istemiyorum. Buradan altyapıyı görmek istiyorum. Kayalık, çayırlık, küçük balıkların olması gibi kriterler benim için yeterli. Burası da yine balık yapabilecek alanlardan bir tanesi diye umuyorum. Ama asıl olay, mevzu şu tarafta. Buranın hemen arka tarafında şöyle adacıkların olduğu bir bölüm var. Yine şuradan ana yoldan geliyorsun. Buralara ulaşım çok kolay. Şimdi burada en çok dikkatimi çeken yerlerden bir tanesi şurası oldu. Neden? Birincisi kayalık alan var. Kumsal hemen yanında, kayalıktan kumsala geçiş. Üçüncü olarak da tatlı su akarı var buraya. Yani buradan da verim alabileceğimi düşünüyorum. Özellikle şu bölge balık yuvasıymış gibi geliyor bana uydu görüntüsüne bakarak. Yine bu limanlardan denemeler yapacağım. Bir de burada videoları izlerken, balık avı videoları yapılmış mı diye bakarken şurada bir balık satıcısı olduğunu fark ettim. Şimdi <laughs> ola ki fazladan balık tutabilirsem e, bunlar taze balık satıyorlar. Onlara öneride bulunabilirim. Belki tuttuğum balıkları size satayım diyerek olta masraflarımı <laughs> çıkarabilirim diye umuyorum. Yine şu taraftan geldiğimde en çok beğendiğim yerlerden bir tanesi de şu alan. Niye? Çünkü hem liman içi, burası durgun olur. Küçük balıkların sığınma alanı olur. Küçük balıkları avlamaya gelen levrekler, lambukalar buraya gelebilir. Altı deniz çayırlarıyla dolu ve ayrıyetten de kayalık. Yani üç tane kriterim aynı anda karşılayan yer. Burası da çok hoşuma giden yerlerden bir tanesi. Yine arabayla şuralara gelerek bu sahil kesiminde şu bölgeyi yine deneyebilirim. Özellikle şöyle bir alan var. Burası da çok hoşuma gitti. Şu kayalıklara çıkıp şu bölgeyi yine tarayabilirim. Ee, şimdi şu bölgede güzel gözüküyor. Sahil şeridini hep birlikte şöyle bir gezelim. Size de göstereyim. Siz de tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Yine en çok beğendiğim alanlardan, işaretlediğim yerlerden bir tanesi burası. Şu bölgelere geçebilirsem belki buraları da deneyebilirim. Ama burada en çok dikkatimi çeken yer hemen şu olmuştu. Yukarıdan baktığımda yuvarlak yuvarlak balık çiftliklerini gördüm. Hemen ölçtüm. Dedim acaba burası kaç metre? Şöyle bir baktım.
Niye ölçemedim? Hı, pardon. beş yüz metre. Yani acaba dedim beli botu götürsem yanıma bu balık çiftliğinin etrafına geçebilir miyim diye düşündüm. Ee, bilmiyorum sizler ne dersiniz? Ee, son zamanlarda oldukça da köpek balığı <laughs> haberleri görüyorum. O da beni bayağı ürkütüyor. Ee, malum belibotta ayaklar e, suyun içinde oluyor. O beni biraz ürkütüyor. Ama şurada e, tekneler var. Belki <clears throat> balık avları e, yapan teknelerdir bunlar. Belki kiralama şansım olur. Şöyle balık çiftliği etrafında e, kısmetimizi arayabiliriz. Bir de buraya giderken şu ortada görüyorsunuz. Küçük bir adacık var ya da suyun altında kalan bir yer var. Yani buraların çok güzel balık yapabileceğini umuyorum. En çok da burayı zorlayacağım. Yine size şöyle göstereyim. Şöyle çok sığlık bölgeler var. Mavi kumsalların olduğu bölgeler var. Yine şurada çok güzel alanlar var. Buralarda da çok güzel avlar olabileceğini düşünüyorum. Sonraki durağımız da buradan çıkıp Oğuzhane Camping'e gelmek olacak. sekiz günde burada geçireceğiz. Şimdi buradan çok umutlu değilim. Neden? Ee, buranın sahil kesimi olduğu gibi kumsal. Yani bir şurada bir liman var. Bu limanı deneyeceğim. Liman içlerini, şu taşlık alanları, açığı, buraları deneyeceğim. Buralardan da umutluyum. Ama onun haricinde bana böyle umut veren, gözüme çarpan şöyle bir tatlı su ağzı haricinde çok da bir yer yok. Yani sadece şöyle bir kanal dedikleri bir yer var. Yani şöyle biraz genişten göstereyim. Yani şurayla şuranın arasında şöyle bir kanal var. Belki bu kanalın içinde gezerek şöyle kenardan ata ata sığ yerlerde nasibimizi arayabiliriz. Yani şu bölgelerden bir şey çıkar mı? Oraları deneyeceğiz. Sizler ne diyorsunuz? Onu da çok merak ediyorum bu konuda. Ama e, çok da mühim değil. Çünkü eğer oradan verim alamazsam yine haritadan şöyle e, metreyi kullanarak ölçtüğümde otuz beş kilometre hemen hemen ortalama bir mesafe var. Olmadı buradan tekrar eğer buradan verim alabilirsem otuz beş kilometre mesafeyi göze alarak sabahları akşamları buraya av yapmaya gelebilirim.
Şimdi planımız bu şekilde. Mera bakarken de yürüttüğüm mantık bu şekilde. Ee, umarım faydalı bir içerik olmuştur. Dediğim gibi e, üstadlar e, yorumlarda bizi yönlendirirse, işte şunları şunları yap, şuralara şuralara bak gibi, ya da daha önce Yunanistan'a gitmiş, avlanmış olan bu bölgelerde e, birileri varsa ben şuraya gittim, şurada çok güzel balıklar avladım diye yönlendirirse, hem beni hem izleyenleri bilgilendirmiş olurlarsa çok mutlu olurum. Ee, on dört gün oradayız. E, kameramı, ekipmanlarımı yanıma alacağım. Umarım e, her gün e, güzel balıklar tutup akşamına da o gün yaşadıklarımı direkt e, editleyerek YouTube'a yükleyerek siz e, kıymetli izleyicilere ulaştırmak istiyorum. İnşallah zevkli avlar yaparım. Siz de izlerken zevk alırsınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esen kalın.